Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman. Burcu Kıratlı ile beraber her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Ahmet Deniz Yağbasan ALB Yatırım'da bizi bekliyor. Araştırma uzmanı. Deniz, hoş geldin yayınımıza. Dün borsada bir miktar aşağı yönlü hareketi gördük. Bugün tabii Amerika'da ADP istihdamı gibi önemli bir veri de var ajandamızda. CDS'imiz 338 baz puanda. Bugünden neler beklemek gerekir?
Evet, öncelikle günaydın. Borsa İstanbul'da sizin de dediğiniz üzere aslında salı günü sınırlı bir negatif kapanış yapsak da haftalık bazda hala pozitif seviyedeyiz. Bugün çarşamba, özellikle kredili pozisyon taşıyan yatırımcılar ek faiz ödemesine gitmemek için bugün bir miktar pozisyonlarını kapatabilirler. O yüzden aşağı yönlü baskılara dikkat etmekte fayda var. Çünkü geçtiğimiz haftalarda da kredi faizlerinin yukarı yönlü ivmelenmesinden dolayı biraz daha bu dönemde özellikle çarşamba günleri kredili pozisyonlar azaltılıyor. Ama tabii ki perşembe günü, çarşamba günü gelen satışlar bir nevi telafi edilmiş oluyor. Bu haftanın ana senaryosu aslında 8000 seviyesinin altında kapanış yapılmaması olacak. Eğer 8000 seviyesinin altında kapanış yapılırsa o zaman bizim takip ettiğimiz 7950 seviyesi aslında biraz daha önemini koruyacaktır. Bizim aşmamız gereken önemli seviye ise 8130 seviyesi. Bunlar tabii ki biraz daha kısa vadeli perspektifte odaklandığımız noktalar. Bizim şu anda içerisinde bulunduğumuz ana konu aslında yabancı yatırımcının ilgisi. Geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcının Borsa İstanbul'a yönelmesi durumundaki konu görüşlerimi dile getirmiştim. Bunu da hemen ertesi günde de S&P tarafından Türkiye'nin not görünümü yukarı yönlü revize edildi. Tabii beklentiler dahilinde olan bir program değildi bu aslında. Bizim direkt olarak gözlerimiz Aralık'taki Moody's toplantısına, Moody's notuna çevrilmişti. Ama böyle bir verinin gelmesi Borsa İstanbul'u tabii ki pozitif yönde etkiledi. Gelecek dönemde de bankacılık sektörü başta olmak üzere ulaştırma gibi Borsa İstanbul'da ve küresel piyasalara görece iskontolu kalmış şirketlere yabancı yatırımcının ilgisi devam edebilir. Kasım ayında da biz şunu gördük ki ilk 3 haftalık süreçte 464 milyon dolarlık bir yabancı yatırımcı hisse senedi almış. Yarın haftalık menkul kıymet istatistiklerini alacağız. Özellikle geçtiğimiz hafta biliyoruz ki hem Bank of America'nın hem birkaç yabancı kurumun bankacılık sektörü üzerinde revize hedef fiyatlarını görmüştük pozitif yönde. Sonrasında da S&P Global tarafının verisini almıştık. Bence son dönemlerin yabancı yatırımcı girişinde en yüksek ivmeyi göreceğimiz haftalardan bir tanesi olacak geçtiğimiz hafta. Bunun beraberinde ben aslında Kasım ayında yabancı yatırımcılar en çok hangi hisselere ilgi göstermiş diye baktığım zaman hisse hisse konuşmak yerine biraz daha şunu söylemekte fayda var. Ağırlıklı olarak bankacılık hisselerine.
sanayi hisselerine ve iletişim sektörüne, havacılık sektörüne yabancı yatırımcıların ilgi gösterdiğini görüyorum. Bu ilgi tabii ki bu süreçte sınırlı değil. Özellikle 2024 yılının birinci çeyreği ve yerel seçimlerden sonraki süreçte ben bu yabancı yatırımcının ilgisinin daha da şiddetleneceğini düşünüyorum. Özellikle bizim 2023 yılındaki dolar bazlı en yüksek seviyemiz olan, bunda eşdeğer olan 9000 seviyesinin şu anda özellikle 2024 birinci çeyrekte takip edilmesi gereken en önemli direnç noktası olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bugün gözler küresel piyasalarda da ADB tarım dışı istihdam verisinde olacak. Ama bizim için asıl önemli veri Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi 180 bin bekleniyor. Özellikle ons altın tarafındaki yatırımcılar buna dikkat etmeli. Beklentilerin üzerinde bir veri gelirse ons altın tarafında 2000 dolar seviyelerinin altına bir geri çekilme gösterebilir. Ama eğer beklentilere paralel veya beklentilerin altında bir veri izlersek ABD ekonomisinden, o zaman ons altın tarafında 2000 dolar seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlamak mümkün. Ama şunu da ifade etmekte fayda var. Şu anda ons altına tamamıyla biraz daha fiyatlama davranışları jeopolitik gelişmelerden etkileniyor. Bir yıllık sürece baktığımız zaman özellikle bu yıl 1810 seviyesine kadar geri çekilme görmüştük. Sırf jeopolitik gelişmelerin etkisiyle birlikte aslında biz 2000 dolar seviyesine yaklaştık. Bu süreçten sonra da Fed'in devreye girmesi biraz daha güvercin beklentilerden kaynaklı 2150 dolara kadar yükselmesine neden oldu. Bu yüzden de aslında ons altın tarafında 2000 seviyesi kritik bir destek noktası, 2050 seviyesi de psikolojik bir direnç noktası olarak yatırımcılar tarafından takip edilebilir yeni günde.
Ahmet Deniz Yağbasan, ALB Yatırım Araştırma Analisti, çok teşekkür ederiz bu değerlendirmeler için. Bu arada Borsa İstanbul 100 ana endekste de yeni gün başladı. Hemen oradan da detaylar vermeye çalışacağız. %0,11'lik bir artımız var yeni güne başlarken. Bu da endeksin 8066 puanda olduğu anlamına geliyor. 9 puan kadar bir yükseliş var açılışta. 71 hisse yükselirken 12 hisse düşüyor. 17 hisse ise güne yatay bir başlangıç yaptılar. Borsa ile ilgili yine rakamlar ekranımıza gelirken ifade edelim. MIA Teknoloji, Sabancı Holding, Tüpraş, Ereğli Demirçelik ve Aselsan şu anda puan bazlı en büyük katkıları endekse sunuyor. Puan bazlı baskı cephesinde ise Akbank'tan sonra Coca-Cola İçecek, Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Arçelik ve Vakıflar Bankası'nın geldiğini belirtebiliriz. Mali endeksini güne başlarken %0,08, sanayi endeksi ise %0,22 kadar yeşil bir ekranla karşımızda ama banka endeksi %0,04 kadar yatay bir biçimde de olsa güne ekside başladı. Hizmetler endeksi %0,05, ulaştırma endeksi %0,02 ve turizm endeksi de %0,03 gibi bir artı ile karşımıza geldi. Kurlar cephesinde de nispeten yatay bir güne başladık. Orada da 28.93.43'te dolar TL'yi, 31.24.11'de ise euro TL'yi takip ediyoruz. Son olarak bir de yüzdeselleri söyleyelim. En çok artan tarafta Koca Arçelik var, MIA Teknoloji, Borusan Yatırım, Akfen Yenilenebilir Enerji ve İzmir Demirçelik'te ilk beşi turladık. Yüzdesel en çok düşen tarafta ise borsa açılırken Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Arkasında Coca-Cola, Akbank, Europen Endüstri ve Kimtex'in geldiğini ifade edebiliyoruz. Peki içinde bulunduğumuz durum acaba hangi sektörlere yarar, hangilerine zarar? Biraz bunu konuşalım Burcu. Sabahları da artık ilk sözde bunu daha çok önemsiyoruz. Pozitif reel getirinin olduğu yerde borsada nereye yatırım yapılır? Borsaya çünkü ciddi bir rakip çıktı bu taraftan diyoruz ama özellikle faizlerin arttığı süreçte aracı kurum raporları hep sigortayı galiba öne çıkarmışlardı, değil mi?
Daha ziyade evet. Aslında şimdi enflasyon döneminde bir kere borsayı maliyetler artsa da hem bu maliyetleri hem fiyatlarına ve ürün ve hizmetlerine yansıtan şirketler için avantaj haline geliyor.
Hı hı.
Avantaj haline geliyor.
Seninle market konuşmadığımız hafta yok gibi, değil mi?
Yok gibi. Birazdan bahsedeceğim yine ondan zaten.
Evet, perakende.
Perakende. Enflasyonist dönemde zaten bir kere borsa enflasyondan korunma korunma aracına da dönüşüyor ve yatırımcı eğilimlerinde bu tarafa daha çok teveccüh gösterdiğini görüyoruz. Şimdi enflasyon döneminde fiyatlama gücü sayesinde diyelim perakendenin ve ticaret sektörünün ön plana çıktığını söyleyebiliriz tabii. Hem maliyet artışlarını diğer sektörlere görece aslında biraz daha hızlı şekilde fiyatlarına yansıtması ve diğer taraftan da artan nüfus sebebiyle yine bu sektörlerde doğal olarak karlılık daha yüksek olarak gerçekleşmesiyle birlikte yukarı yönlü fiyatların izlediğini görüyoruz. Bir diğeri aslında sigorta, senin dediğin gibi. Şimdi sigorta şirketleri dönem varlık ağırlıklı şirketler ve eğer bir kaza, bir hasar durumu olmadığı sürece buradaki portföyündeki TL varlıkları en fazla değerlendiren, sabit getirilerde en fazla değerlendiren şirketler. Dolayısıyla kasasında çok fazla TL birikiyor. Dolayısıyla bu da karlılıklarına ciddi şekilde yansımış oluyor ve çok güçlü bir nakit pozisyonu yaratıyor. Hem burada güçlü mevduat hem finansman kompozisyonu sebebiyle de finansal yatırımlarını hem vadeli mevduatta hem Eurobondlarda değerlendirme şansları oluyor. Bu da sigorta sektörünü doğrudan faize duyarlı hale getirmesiyle yüksek faiz döneminde sektörün karlılığını ciddi şekilde etkiliyor. Birazdan performanslarına da şurada bakalım. Bir diğeri de telekomünikasyon sektörü. Şimdi enflasyonun aslında negatif etkilediği ancak düşüşe geçen enflasyonun da pozitif etkileyebileceği bir sektör telekomünikasyonda. Burada TL'nin değerlendiği durumda hem güçlü ve istikrarlı nakit akışı, yine artan nüfusla birlikte kullanıcı sayısının artması, hem de aynı zamanda bu taahhütlü abonelik ücretiyle birlikte enflasyonun düşüşe geçtiği dönemlerde sektörün pozitif etkilenebileceği düşünülüyor. Bir taraftan da ulaştırma sektörü, bunu da bugünkü grafiğe ben ekledim. Ulaştırma sektörü de buradaki enflasyonist ortamda yine fiyatlama davranışlarını ücretlerine direkt yansıtabilen sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla enflasyonun yüksek olduğu ortamda biz direkt bunun fiyatlama davranışını ilk önce ulaşımda ve daha sonra perakende de görüyoruz. Ama sigorta sektörü beni de şaşırttı bu kadarki performansıyla birlikte 2023 yılı içerisinde Zeynep, bu dört konuştuğumuz sektörün içerisinde en yüksek getiriyi elde eden sektör olarak karşımıza çıkıyor. Baktığım zaman grafiklere, şimdi yılbaşından başlattım ben grafiklerin hepsini.
Sigortanın getirisi %166.56 olmuş. İletişim %42.92, perakende %95, ulaştırma %78'lik bir getiri var. Burada iletişimi az önce söylemiştik ki içerisindeki aslında iki tane şirket var burada. Burada biraz daha enflasyonun düşüşe geçtiği ortamda daha avantajlı olmaya başladığı söylenebilir. Daha yükselen enflasyonist ortamda biraz daha diğer endeksleri geriden takip ettiğini görüyoruz %42 ile, ama ulaştırma, perakende ve sigortacılığın bu dönemden en fazla yararlananlar olduğunu söylemek lazım. Bir de buraya taş ve çimentolar var ama onları enflasyon olarak değil de biraz daha aslında kendi iç dinamikleri ve bu yıl deprem çok etkilendiler ve ondan sonra dönüşüm hikayesiyle daha fazla prim sağladılar ama eğer enflasyon temasını ve yüksek faiz dönemini birlikte ayrı ayrı ki kesişim kümesinde olanlar da var, tamamen ayrı ayrı fiyatlama davranışında içinde olanlar da var.
Depremden de çok etkilendiler bu sene.
Özellikle enflasyonu konuştuğumuz zaman ve yine yüksek faiz döneminde bunlardan hangisinin daha ön plana çıkacağını konuştuğumuz zaman ki şu anda aslında tam olarak oradayız. Bir taraftan hala yüksek enflasyonda seyrediyoruz, bir taraftan da yüksek faiz ve sıkılaşma döngüsündeyiz. Dolayısıyla o kesişim kümesini bulmamız lazım Zeynep. Burada da aslında dediğim gibi hala sigorta, perakende, ulaşım ve iletişim ön plana çıktığını söylemek lazım. Tabii 2024 yılı için çokça yabancı yatırımcının nereye geleceğini konuşurken bankaları ve holdingleri de yad ediyoruz. Ve hatta bununla ilgili S&P'nin değerlendirmesinden de bahsetmek isterim buraya gelmişken. Şimdi S&P geçtiğimiz günlerde notumuzu, görünümün daha doğrusu iyileştirmişti. Fakat not görünümünde bir değişiklik yapmamıştı. Şimdi buraya ilişkin değerlendirmede bankalara da yine bir değerlendirmesi var. Yeterli sermaye tamponlarına sahip olduğunu söylüyor bankalar için. Para biriminin yani bu yıl içerisinde bir miktar değer kaybetmesiyle bankalarda bir miktar sermaye kaybı beklediklerini fakat Türk bankalarının yönetilebilir koşullarda olduğunu ve son 2 yıldır ihtiyaç halinde de provizyon ayırmasının da bankalar için özellikle bilançolarındaki ayrılmış karşılıkları da görüyoruz bunun için rahatlatıcı olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla buraya gelmişken bankaları ve holdingleri de 2024 yılı için konuşmak lazım ama bu sektörler özellikle 2023 yılı içerisinde ciddi prim yaptıkları için 2024 yılı içerisinde bize referans olduklarını söyleyebilirim.
Şimdi bu esnada son dakika bilgileri de geldi. Hemen onları da verelim. Almanya'da fabrika siparişleri açıklandı. Ekim ayında aylık %3,7, yıllık olaraksa %7,3'lük daralmaları söz konusu oldu. Ve Şeker Yatırım borsadaki ilk işlem gününde %10 yükselişle 7 lira 70 kuruş seviyesine çıktı. Halka arz fiyatı 7 lira olmuştu. Dolayısıyla burada yine halka arz sonrası tavan yapan bir hisse performansı söz konusu oldu. Şirket haberlerinde bugün aktarabileceğimiz neler var Burcu?
Aslında en çok yükselenlerin arasında görmüştüm. Kocaer Çelik'i görmüştüm az önce.
Evet.
Şimdi 2022'de yurt dışı satışların yukarıda yaklaşık %20'sini gerçekleştirdiği Orta Doğu Kuzey Afrika bölgesinde son 45 günde 23.1 milyon dolarlık yeni sipariş almış.
Halen de %3,17 yukarıda hareket ediyor.
Diğer taraftan Astor işleriyle hep gündemde. Yurt dışındaki Türkmenistan'da yerleşik bir firma ile 1.6 milyon dolar tutarında transformatör satış sözleşmesi imzaladı. Mio Teknoloji'de bir haber var. Ve şirketin bağlı ortaklığı Energy Enerji'nin yine %100 bağlı ortaklığı Censan Enerji Üretim'le elektrik piyasası yönetmeliği ön lisans başvuru işlemleri tamamlanmış ve şirketin sermayesi 5.1 milyon TL'ye yükseltilmiş. Diğer şirket haberlerinde Akiş Gayrimenkul var. Akbatı Asya ve Akasya alışveriş merkezlerinde kullanılmak üzere enerji firmalarından alınan tekliflerle birlikte bu teklifler değerlendirilmiş ve tedarik sözleşmesinin Sakarya Elektrik Perakende satışı ile bir yıl süreyle imzalanmasına karar verilmiş. Doğanlar Mobilya'da yine kentsel dönüşüm kapsamında ve imalat bu projeler kapsamında bir iş alınmış. Bedeli de 20.7 milyon TL. Fonet'te yine bir alım ihalesi var. Sağlık Bilgi Yönetim Sistemleri Sakarya İl Sağlık Müdürlüğü ile birlikte imzalanan bir ihale 66.3 milyon TL'de tutarı.
Şimdi tabii saydığın şirketlerin bazılarından analiz tavsiyeleri yok zaten terminalde, onu belirtelim. Kocaer yükseliyor diye az önce aktardık. En çok yükselen ikinci hisse şu anda da borsada. Orada da zaten sadece iki kurumdan tavsiye var. Onu da söyleyelim bari. Orada da yine %31,7'lik bir getiri potansiyeli ortaya konmuş. Gedik Yatırım'da, Finans Yatırım'da alt tavsiyesi vermişler. Hedef fiyatlar ise Gedik'te 36 lira 70 kuruş. Yine Finans Yatırım tarafında da 38 TL olarak telaffuz edilmiş. Şimdi buradan gelelim Ak Yatırım'a. Onlar hisse önerilerini ortaya koydular. Detaylıca da bir değerlendirmeleri var. Zamanımız yettiğince aktarmaya çalışacağız. Bu arada Rekabet Kurumu da kırmızı et sektörüne yönelik inceleme başlattığı son dakikasıyla ekranımıza yansıdı. Radyodan takip edenler için bir kez daha ifade edelim. Rekabet Kurumu kırmızı et sektörüne yönelik inceleme başlattı. Ve gidiyoruz Ak Yatırım'ın değerlendirmesine.
Evet, çok da güzel, detaylı da bir rapor yazmışlar. İki tane perakende hissesi var. Az önceki grafiğe de atıfta bulunayım tekrar.
Atıfta bulunacak olursak evet.
Şimdi ilki BİM. 455 TL hedef fiyat ve %48 getiri potansiyeliyle model portföylerinde yer alıyor. Hem burada mağaza açılışlarının ve pazar payı kazanımlarının da etkisiyle perakende sektörünü hep konuşuyoruz. Önümüzdeki yılın çeyreğinde ve önümüzdeki yıl yine enflasyonun üzerinde büyümeye devam edeceği öngörülüyor. Burada yıl başında ücret artışlarının hızlı tüketim sektörü talebini hala canlı tutmaya devam etmesi tabii ki yine öngörülerin arasında. Ve özellikle yine makro koşullarında tüketimi dayanıklı tüketim ürünlerinden biraz daha hızlı tüketim ürünlerine yine kaydıracağını düşünüyorlar buradaki sıkılaşma döngüsüyle birlikte. Yılın 3. çeyreğinde güçlü sonuçlar açıklamıştı BİM Zeynep. 2024 yılında da kısmen baz etkisi sebebiyle kısmen de yüksek mağaza verimlilikleriyle birlikte hem büyüme hem karlılık anlamında yılın ilk yarısına rakiplerinden biraz daha pozitif ayrılacaklarını düşünüyorlar. Bir taraftan da personel ve tabii kira giderleri olmak üzere önemli gider kalemlerinin bu önümüzdeki yıl tarafında maliye tarafında bir miktar baskı yaratması bekleniyor.
Hisse performansını etkileyecek başka katalizörler ise Türkiye ve gıda sektörüne ilişkin algının iyileşmesi, değişmesi, yabancı sermaye girişi. Bu olumsuz tarafta ise regülasyon riski ki birkaç sene önce yaşamıştı bunu, özellikle perakende sektöründeki bu indirim marketleri diyelim ve potansiyel fiyat indirimleri ve rekabet en önemli risk faktörleri olarak karşımıza çıkıyor.
Detaylarını biraz daha bu raporun yarın da paylaşmayı sürdürelim. Uzunca bir değerlendirme dedik ama bizim süremizin sonuna geldik. Böylece piyasa masasını noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.